Gün doğumuyla birlikte Mısır'ın muhteşem manzarasında Nil Nehri yılın belirli gençliğiyle tutkuyla taşmaya başlıyor. Bu olağanüstü doğa olayı sarı toprakların üzerini örtüsüp yaşamı alt üst ederken bölgedeki insanların hayatlarının sürdürülmesinde büyük sıkıntılar yaratıyordu. İnsanlar tarlalarının sınırlarını kaybettikleri zaman hayatta kalmanın beklentileriyle bir araya geldiler. Ama nasıl yeniden ölçebilirlerdi? Tam bu yerde halat gericiler olarak bilinen bir grup Mısırlı tüm bilgelikleri ve kapasitesiyle sahneye çıktı. El yapımı ipler ve dışı düğümlerle bağışlanmış bu insanlar, sıra aynı zamanda geometrinin ilk tohumlarını da atıyorlardı. İpleri kullanarak keskin dik açılar ve doğru çizgiler oluşturmayı içerirler. Üç kenarı 3, 4 ve 5 birim olan üçgenlerle sınırları yeniden belirliyorlardı. Bu basit programlamalar arazilerini güvenli bir şekilde ayırmalarını sağlıyor. Tarlalarını yeniden hayata döndürüyor ve düzeni sağlıyor.